O başladı tır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la birlikte Call of Duty oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Önümdeki Rüzgar şu.
Ve bize dalmaya başladılar. Bize dalmaya başladılar. Ben adamlara daldım.
Ya arabadayım ama ya çok sallanıyor arabadayım.
Az önce öldüm. İlk ölen kişi ben oldum.
Arkadaşlar ben arabadayım. Çok zor oynamak.
Ben evdeyim. Ha ha.
Bu da gitti.
Moy. Moy.
Heh.
Sen,
Lan nasıl gelmiyor?
sen delirdin mi?
O da gitti.
Adamların üstüne gidiyorsun. Arkandayım. Bana baksan iyi edersin. Ben birbirimin amacını kırılmış. Öyle deyince ben ah ben dalıyorumdur. Ve öldüm.
Adam adam bomba attı.
<laughs> Oğlum intikamımı al, öldür beni öldüren adamı.
Bakalım intikamını aldım.
Sen ölmüşsün. Nerede intikam aldın?
İlk önce öldürdüm. Öldürdüğüm adamın yanındaki kişi de beni öldürdü.
He. Hemen adamların mekanına daldım.
Ben de daldım.
Ve saldırıya uğradım. Üç kişi beni öldürdü.
Öldün mü?
Yaralandım. Çok kötü yaralarım var.
Öldüm ben de.
Ben alıp bomba atacağım bu arada.
Ben de.
Yeter.
Enemy down.
Oh. Ahmoy teşekkürler.
Bir şey değil.
Ben koşuyorum. Büyüdüm, büyüdüm.
Nerede bu?
Pınar'la büyüdüm.
Lan adamlar geber.
Büyüdüm, büyüdüm. Pınar'la büyüdüm. Öldüm.
Heh, indirdim ben.
Ahmoy.
Heh. Efendim.
Ben, ben senin yanına geliyorum, bekle.
Ben adamların mekan.
Büyüdüm, büyüdüm.
Lan arkandayım ben zaten.
Yolda adamlar
Öldüm. Seni öldüren kişi beni de öldürdü.
adamlar beni öldürdü.
Ner neredeyiz lan?
Yemin et. Sen niye öldün?
Evet. Lan ben senin arkandaydım. Adam ateş ederken sen öldün. Sonra da mermiler bana gelmeye başladı.
Ah, ben yine öldüm.
Ha, lan intikamını aldım merak etme. Abi adam nereden sıkıyor?
Oğlum Ahmet gel bir gel. Gel şuradan dalacağız, arkadan.
Lan nereye gelecek? Ben herkese Allah ne verdiyse dalıyorum.
Şimdi bir tane adam var.
İndiriyorum lan ben önüme önüme geleni indiriyorum vallahi.
Ben ben de dalacağım.
Kaç kaç kaç.
Yeter artık dal.
Enemy.
Ben aldım gidiyorum. Ahmet. Beni az önce biri öldürecekti.
İndirdim ben.
Ben onu öldürdüm. Beni az önce öldürecek kişiyi indirdim ben.
Dal dal dal. Rüzgar benim mermim az da sen dala dur.
Ben zaten daldım. Da ben zaten daldım. Ben şu an öldüm.
Kurtardım mı? İntikamını aldım, merak etme. Kaç.
Teşekkürler. Oğlum bu arada ben ikinci olabilirim. Sen de birinci.
Ben net birinci olurum. Çünkü adamların mekanına gidip adamları öldürüyorum. Kaçmam lazım.
Ben de. Diğer hepsi arkadan dalıyor. Biz önden. Tak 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 tak.
Aynen. Abi. Ya roket atacaktım atam.
Ben çok güzel bir yerden onları öldüreceğim şimdi.
Yuh.
Bu haritayı ezberledim ben. Bu haritayı. Kestirmeden gidip adamlara dalıyorum. Hop. Şey patlattım. Şey patlattım.
<laughs>
Şimdi önden adam gibi daldım. Bir adam öldürdüm. Adamlar bana dalıyor. Ahmet sen bu arada video çektiğini unuttun.
Üf kafadan. Ya oradan nasıl vuruyorsun?
Ben bu arada ben bu arada şey aldım, tüfek.
Ne yaptın? Arkandan geliyorum ben.
Tüfek aldım.
Aa.
Adam beni öldürdü.
Beni de. Ya şu adam çok iyi oynuyor. Senin silahtan var adamların. Ama benden iyi oynayamıyor.
Bak bir gel bir gel bir yanıma. Ben arkadayım. Bak bu silahım var benim.
İndirdim.
Ha.
Aa.
Ananı ananı ananı. Bizi arkadan daldılar. Arkadan daldılar. Çok kötü bir hamle yedik biz.
Anne video çekiyorum.
Ama ben ölmedim. Ne oldu Ahmet?
Aa. Annem bana bir şeyler veriyor da videodayken. Bu arada videodayım biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Bak.
Ahmoy gücünün için bunu yapıyorum. Daldım adamlara. Adamlara daldım ben Ahmoy gücünün kanalı için.
Ben de.
Ama öldüm.
Kazandık. Ay! elliye kırk dokuz yenildik.
Arada bir şey var o.
Anne buraya niye mi adam
Merak etme sen de birinci olmadın.
Bu arada karşı takım kazandı.
Anne bunları cebime koyayım mı?
Rüzgar gelsene.
Cebime koydum.
Dur ben şey yapacağım. Aman neyse.
Oldu.
Bir dakika ya.
Anne babam bence yanlış yoldan gitti çünkü o taraf hızlı gidiyor. Yani gitme yolu mu?
Uy. Yine Ahmet birinci, ben ikinciyim. Ahmet ben tekrar oynaya bastım.
Ne?
Allah Allah.
Rüzgar niye bastın ya?
Ne olmuş?
Şimdi sen oyuna girdin. Ben burada böyle kaldım. Neyse ben de oyuna gireyim bari.
Mazotu çekmiyor. Niye biliyor musun? Ucuz mazot ucuz yerlerden alıyor ya. Ne yediği belirsiz. Mazot pompasını tıkıyor işte. Pis mazot. Üç kuruş ucuz diye gidiyor alıyor. Ben ona çok dedim baba. Shell'den Dizel araba var mı?
Yanımızda arkadaş alak mı?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Yanımızda da başka.
Benim başka hiçbir arkadaşım oyunda değil. Hep oyundalar. Neyse hadi başla. Rüzgar, sesim geliyor mu?
Ahmet benden günah gitti. Hepsine dalacağım.
Ben de dalacağım.
Ben adamların mekanın ar- yanına gideceğim.
Ben de roketle dalacağım.
Arkasından dolanıp
Ben evet bende roket var, bilmiyor musun lan?
roketle mi? Biliyorum. Ben seviye on ikideyim.
Ben on dörtteyim. Ama
Oğlum para demiyorum. Seviye.
evet ben de seviyedeyim. Bu adam nasıl yemiyor?
Lan en son dokuzdu.
En son ondum.
İşte ondu, ne ara dokuza çıktım. Ay on iki, on dörde.
Nerede lan, ben düşmanların mekandayım.
Ya ben
Onların mekanında onları öldürüyorum ben.
tamam sen
Gelsene lan. Onların mekanı bomboş.
ben zaten buradayım.
Aa, öndeki sen misin lan? Lan dikkat et arkanda. İndirdim. Aa. Rüzgar intikamımı al.
Tamam. Hop.
Şöyle şuraya bir tane.
Aldım.
Düşman geldi.
Aldım Ahmet.
Tamam. Sağ ol.
Ahmet gel. Hem kendi intikamını aldım.
Geliyorum.
Hem de başka biri vardı, onu öldürdüm.
Ben de kendi intikamımı aldım.
<laughs>
Tren geliyor.
He ben senin intikamını almıştım ki.
Ama sonra sen benimkini aldın. Yetmedi. Ben de o yüzden kendi intikamımı yine de yine aldım.
Tamam. Mal trenin orada niye duruyorsun?
Lan ben ölmedim ki.
Sana demedim zaten. Bizim takımdan başka biri vardı, ona dedim. O. Bana az önce iki kişi daldı. Birini öldürdüm, diğerini de öldürdüm.
Ya, olabilir. Lan biri var mı? Ya.
Uy güzel silah.
Benimki mi?
Yok benimki. Kendime yeni silah aldım. <laughs>
Ben çantama koydum çantamı.
Bu arada seninki daha iyi.
Gel gel gel, ben buraya bomba kurdum, gel. Gel, düğmeye basınca patlatacağım, gel.
Ben
Kaç kapının arkasına. Gel buraya.
böyle
Yanıma gel. O adam oraya gelirse ölecek.
şurada adam var.
Gel. Adam oraya geldiği an düğmeye basacağım ve bomba patlayacak. Bak şurada. Adamlar gelmiyor. Lan niye gelmiyorsunuz?
Ananı ya buradan.
O kadar o kadar tuzak kurdum. Adam ben kendim... Ah. Ah bomba işe yaramadı.
Ha ben kendim bomba attım.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ha bak ben ne atıyorum şimdi. Ananı ananı ananı. Arkanda adam varmış. Ananı sikeyim.
İntikamını aldım. Alamadım, bir dakika intikamını alacağım.
Ha ben ölmedim ki.
Olsun.
Ben ölmedim.
Aa ben öldüm.
Tren beni eziyordu.
Tren beni ezdi şimdi de.
Senin intikamını alıyorum Ahmet.
Al.
Ananı ananı ben öleceğim. Öleceğim ben. Öleceğim ben birazdan.
Geliyorum.
Öldürdüm.
Geliyorum.
Öldürdüm Ahmet, gelebilirsin.
Geliyorum zaten.
Da vardı, öldürdüm. Öldürdüm.
Geliyorum.
Ananı ananı.
Yardıma geldim. Bir şey değil Rüzgar.
Ben ölüyordum az kalsın.
Aşkım depo dolu diye mi vermiş?
Ben ölüyordum.
İbrahim arabası burada demiş.
Ben şimdi şu uçan bomba var ya, bende o var.
Abi.
Onu attım. Hop.
Ha.
Uçan bomba ne lan?
Patlattım. Ha bak bir tane daha attım onu.
Bende de buz. Bende de dondurucu var. Adamları da yavaşlatabiliyorsun. Aa, burada bomba var. El bombasıyla öldürdüler ya.
O bile kavga sebebi.
Dört kişi birden indirdim.
Ben metroya bindim.
Sonuçta Kübra diyebilir ki onun deposu doluydu. Benim arabamı niye benden habersiz verdin diyebilir yani. Değil mi? Buna hakkı var değil mi?
Ahmet.
Ha.
Çünkü araba herkese emanet verilmez.
Sordum bile.
Ha.
Şimdi çok güzel bir şey yaptım ben. Adamların yuvasına dalıp bomba kurdum.
Ben de bomba kuruyorum şimdi.
Hop. Şimdi öldüm.
Kazandık.
Bu arada telsizde, telsizde adamı boğabiliyorsun.
Değil mi? Bir özel eşyası vardır, şeyi vardır.
En, en son kişiyi ben öldürdüm bu arada.
Telsiz. Bak birinci benim. Bak benim orada kaç kişiyi öldürdüğümü gösteriyorlar.
Gerekirse ben olsam kabul etmem ben. Yani çayı teklif etse bile bizim arabayla gidin.
Beş kişi öldürmüştüm.
Ya gördün mü? Beş kişi birden öldürmüşüm tekten.
Tamam, değil mi? Ama arabam var.
Hemen söylememiştir bence size.
Söylememiş.
İkinci kim? Aa, ikinci sensin.
Söylememiştir. Ne söyleyecek yani? Zaten annem bile yapmış.
Ben arkadaşımı davet edeceğim ya.
İşime yarıyor. Or- orada.
Değil mi? Ha.
Yani Sevgili abla sen de de diyor.
Oğlum ben de
Emre de diyor. Hani sizi biliyorum diyor, yapmadan duramazsınız diyor.
ben ikinci olabilirim Ahmet.
Sen zaten ikinci oldun.
Bir arayayım bakayım ya yani. Hiçbir şey bilmiyorum.
Adam olun. Ben seviye on üçe geçtim.
O da anlatmaz zaten.
Ben o konuya hiç girmem zaten.
Oğlum.
Ben seviye on üçe geçtim Ahmet.
Bakalım ben. Ben de on beşe geçmişim.
Ben seviye on üç. Yemin et.
Evet, ben de on beşe geçmişim.
Oo, yapmış bile.
Çok iyi.
Kimmiş mi bir şey?
Rüzgar.
Söylenmedi hiç.
Açarsa.
Efendim.
Videoda olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Plakaya bak cumartesi. otuz üç hangi gündü?
He? Ben tekrar oynaya basacağım.
Vi- Tamam bas. Hayır.
Gelsin. Kaç para arkasını yapsam ben sana söylerim ayrıca.
O zaman, o zaman, o zaman Elif.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet. Devam ediyoruz. Az önce Ahmet on bin kişi öldürdü. Onun sevinci için küfürlerle doldu o yüzden.
İzle, izlediler zaten. O ne lan? Üç kişi birden dalıyorlar. Üçünü de indirdim.
Ha, Ahmet. Uy, üçünü de indirmiş gerçekten de.
Yeniden geldiler.
Ben bara bara bidi bidi deyip adama daldım.
Lan adam.
Öldürdüm öldürdüm. Go go go. Bunu da öldürdüm. Go go yukarı kata.
Ben de öldüm. Aa, benim değiştirmem lazım.
Yukarı katta bir şey yok. Ben aşağı atladım.
Çabuk yardım et lan. Geberiyorum. Adamların mekanında gebereceğim. Abusun.
Aman öldürdüm.
Lan öldü.
Öldürüyorum.
İntikamını aldım, merak etme. Hem de adamı kafadan indirdim.
Adamın silah adamın silah çok adamın silah çok güçlü.
Seninki daha güçlü ondan. Sen sadece iyi oynamayı bilmiyorsun. Abi adam üstte.
Ne yapayım, daha yeni aldım ama on üçüncü seviyedeyim.
Lan nerede bu?
Ben şimdi adamlara tuzak kuracağım.
Bu da gitti. Aa.
Ahmet, adamlara çok güzel bir tuzak kurdum.
Ben indirdim lan ben hepsini.
Hayır.
Bu da gitti kafadan. Aa, öldüm artık.
Bak on beş tane kişi öldürdüm. Sen bana mı daldın? Bana mı daldın? Ölürsün böyle. Sen niye benim arkadaş takım arkadaşıma dalıyorsun?
Bomba yağdırdım ben oraya.
Böyle ölürsün.
Korkma.
Sen bana tuzak mı kurdun?
Ben mi?
Sen bana tuzak mı kurdun? Allah. Yok.
Bana mı diyorsun?
Başka adama. Hop.
Ben orada çok fazla düşman vardı da ben oraya bomba attım.
Yok.
Bomba yağmuru yap. Çok var mı? Hani azmış ya.
Ha, ben de bomba yağmuru yaptım.
Sen bomba yağmuru ne bilmiyorum.
Ben de oraya bomba yağmuru yaptım.
Sende daha bomba yağmuru yoktu lan.
Ben de vardı.
Hadi beyler indirin. Arkanda. Öldüm.
Hop. Şimdi ben şunu yapıyorum. Bana mı dalacaktınız siz? Bara bara bara. Uy, tam isabet diyor.
Evet daha tabii.
At.
Kazandık. elliye on bir yendik Rüzgar.
Benim sayemde.
Benim sayemde bak. En iyisi benim.
Oğlum artık bir ben olayım ya.
Ah lan mı? Yok lan. Yani benden daha iyi oynaman lazım Rüzgar.
Katılıyorsun şimdi diyor.
Benden günah gitti. Minigun.
Ona söyleyeceğim ben.
Aklındayken ara söyle. Bir tuşla hallediyoruz zaten bir şey ki. Olmadı dönüşte bir uğrarız da doldurursun onu.
Rüzgar bir şey mi diyordun?
Ha, bir şeye yaramıyor çünkü.
Evet, minigun kaçıncı?
Minigun bilmiyorum.
Gerçi bin liralık da alsan doldurur herhalde değil mi?
Üçüncü mü dördüncü mü? Ben sizin fotoğrafınızı çektim.
Sanki tam dolu olmayınca bereketli olmuyormuş gibi oldu.
Oyunda öyle kazanınca yanda fotoğraf çek diyor ya. Onu çektim.
Ha.
Üç kez.
Ay.
Akşam oldu.
Dört kez çekecektim ama olmadı.
Hadi hazır ver. Bir dakika verme. Benim öd- görev yap.
Bu ikinci
Ver, ver hazırı.
Kuyumcuya uğrama şey olmasa gitmezdik.
verdim.
Vallahi
Video uzun olmaya başladı lan. Video yirmi dakika oldu.
Oo, nasıl uğrayacağım ben dün? dokuz bin küsür adım atmışım ya Kızılay'da. Öyle yorulduk ki Ahmet Yiğit'in artık hali yok.
Hadi bakalım.
Elimizde bir de eşyalar vardı.
Rüzgar.
Elimizde kıyafetler şeyler olmasa.
Ahmet,
Ha.
bir şey diyeceğim.
Ne?
Annemden izin alıp bize gelsene eve gelince. Ben de aldım.
Sorarım birazdan.
Ben bıçakla dalıyorum. Söylenmedi hiç.
Bu arada sana ben roket alabilirim.
Sana layık düşler.
Ama almıyorum.
Söylenmedi hiç. Sana layık düşler öldüm. Allah da Allah da move it move it. Allah da move it move it.
Kanka.
Ahmet, bizim takıma bombalı yağmur yaptılar.
Aman ne olacak ki? İntikamını aldım Rüzgar.
Teşekkürler.
Nerede lan bunlar?
Ölürsen bana söyle, intikamını alayım.
O. Öf.
Az önce köprülerden biri beni öldürüyordu.
Kafadan vurdum.
Ama öldüremedi.
Niye kimse yok?
Ben elime bomba aldım.
Lan adam bıçakla koşuyor.
Ananı.
Öldün mü?
Hayır. Şaka, öldüm öldüm.
O.
Şimdi bir daha öldüm.
Lan geberme lan geberme.
Söylenmedi hiç. Ona layık.
Nerede? Lan oradan vurulur.
Siz bize atmıştınız değil mi onları? Oğlum bunları ben size atıyorum. Hop. Aman aman. Adama çok kötü bıçak sapladım. Üstüne bir tane de bomba attım. Üstüne mermi attım ve kendim de öldüm.
Aha! Rüzgar ben bombayı koydum. Sonra adamın oraya gelmesini bekledim. Adam oraya geldi. Bir bastım düğmeye adam havaya uçtu.
Ben de bir bomba koyayım ya.
Aa,
Ananı bana daldılar. Bana dalıyorlar.
ben de öldüm.
Ahmet öldürdüm. Bana dalanı öldürdüm.
Adamlar çok iyi ama. Rüz Rüzgar ben ya bomba yağmuru yaptım.
Bunu da öldürdüm.
Bum.
Senin bomban öldürdü zaten beni.
Benim bombam seni öldüremez.
Öldürdüm.
Öldüremez. Nerede lan adam?
Ahmet.
Ya arkanda adam var.
Bak benim sinirimi bozma.
Senin haberin yok.
Ananı ananı.
Öldürdüm.
Sen bana ne? Sen bana sıktın.
Ya ölmedi.
Ben kör değilim. Ölürsün böyle. Ben
Aa.
abicim.
Lan oradan nasıl vurdun?
Ahmet benden günah gitti, ben dalıyorum arkadan.
Ben de da ben önden dalıyorum lan.
Tamam lan, ben de öne çıktım dalıyorum.
Abi ben adam var indirdim. Abi köpek öldürdü beni. Bir dakika kulaklığım düştü.
Beni de.
Ah.
Beni de köpek öldürdü.
Şu köpeği indirmemiz lazım hadi. Köpeği öldürün.
Ben köpeğe gidiyorum. Ahmet bir dur. Yanındayım bak burada.
Köpek gitti galiba.
Köpek mi yok?
Targets in sight.
Nerede lan bu? Lan benimki otomatik gidiyor.
Contact with enemy. Enemy down. Enemy contact.
Lan nerede?
Ahmet yeni yine beni köpek öldürdü.
Köpek yok ki. Kazandık mı?
Var.
Kazandık.
Enemy in sight.
Sonuncuyu ben öldürdüm.
Ana kazanan ben de değilim, sen de değilsin.
Targets in sight.
<laughs>
O mu kazanıyor? Tam ben hepsini öldürdüm orada.
Mission accomplished. Good work.
Rüzgar, ben videoyu bitiriyorum. Yeni, yeni video açacağım.